Merhaba arkadaşlar, trigonometrinin yedinci testiyle devam edelim. Birinci sorumuzda bize A B C D dörtgenini vermiş, eşkenar dörtgenini. Kosinüs x değerini söylemiş. Şimdi buradaki ifadede şunları öncelikle yazalım. Hepsi onun katları olduğuna göre F E'ye biz beş A desek E C'ye iki A deriz. A F'ye de A şeklinde yazarız. O zaman düzenleyelim. A F'ye A kadar dedik. E C'ye iki A ve F E'nin tamamı da beş A şeklinde. Şimdi bu eşkenar dörtgen olduğuna göre biz D ile B köşesini birleştirdiğimiz zaman burası nedir? iki eşit şuradan itibaren iki eşit parçaya bölecektir. Şimdi tamamında beş, yedi, sekiz A olduğuna göre o zaman bu kısım dört A, bu kısım da dört A olacak. Burada iki A olduğuna göre buraya iki A, o zaman buraya da nedir? üç A kalacaktır. Ve eşkenar dörtgende kurallarımızdan diğeri de nedir? Köşeler dik kesecektir, köşegenler. Buradaki uzunluğumuzla buradaki uzunluğumuz birbirine eşit olacaktır ama onun ne olduğunu şu an bilmiyoruz. Kosinüs x'i söylemiş bize. Kosinüs x dediğimiz üç bölü kök, kök on üç. Komşusu üç, hipotenüs uzunluğu kök on üç vermiş. üç verdiğine göre o zaman biz direkt a'yı bir olarak aldığımızda burası üç olacaktır. O zaman nedir? Hipotenüs uzunluğu da kök on üç olacaktır. Burası üç olduğuna göre o zaman buraya da ne kalacak? iki gelecektir. Burası iki olduğuna göre aynı şekilde bu uzunluğumuz da iki gelir hatta. Bize sinüs y'yi söylemiş. Şimdi iki a dediğimiz a'yı bir almıştık. Burası iki, burası iki geldi. O zaman nedir? Buradaki hipotenüs uzunluğumuz da iki kök iki olacaktır. Sinüs y'yi sormuş. Sinüs y dediğimiz ifade karşısı iki, hipotenüs uzunluğu da iki kök iki olduğuna göre buradan bir bölü kök iki gelir. Şıklarda bir bölü kök iki yok. O zaman eşleniyle çarptığımızı düşünürsek, burasını kök iki ile çarptığımızı düşünürsek kök iki bölü iki yani C şıkkı gelir. İkinci sorumuzda sin teta'yı S ve C şeklinde tanımlamış. Burada en sade halini istemiş. Şimdi öncelikle buraya bakalım. Burada iki kare farkını uygulayacağım ama şöyle aslında. S'nin karesi eksi C'nin karesinin, hatta bunların kareleri tekrar. Bu şekilde biz bu ifadeyi yazdığımız zaman iki kare farkını uygulayabiliriz. O zaman nedir burası? Sinüsün karesi artı kosinüsün karesi çarpı sinüsün karesi eksi kosinüsün karesi. Şimdi buradaki ifadeyi şu ilk iki kısmı bu şekilde yazdım. Devamını da yazalım. Burası zaten bir. O zaman geriye sadece sin kare eksi kos kare kaldı. Eksi iki sin kare eksi bir. O zaman nedir burada? Ee, devamını yazdığımızda eksi kos kare sin kare ile eksi iki sin kareden eksi sin kare eksi bir geldi. Eksi parantezini alalım. Sin kare artı kos karenin bir olduğunu biliyoruz. bir artı birden iki, başında da bir eksi olduğu için cevabımız eksi iki geldi. Üçüncü soruda bize kos on beşin x olduğunu söylemiş. Buradaki ifadeleri düzenleyelim. Şimdi kos yüz doksan beş dediğimiz ifadeye biz yüz seksen artı on beş yazabiliriz. Ve yüz seksenden dolayı ismi değişmez. Kos on beş olur ama üçüncü bölgede kosinüs eksi olacaktır. Devam edelim. yüz beş için de şöyle yazabiliriz. yüz seksen eksi yetmiş beş ya da şöyle yazalım. on beşi kullanmak için doksan artı on beş şeklinde yazalım.
doksandan dolayı ismi kosinüs olacaktır. Kosinüs on beş olacak. İkinci bölgede sinüs artı olduğu için artı ama buradaki eksi o zaman öylece kalır. Devam ediyorum. Burasını da üç yüz altmış eksi on beş şeklinde yazarsak eğer sinüs on beş olacak. İsmi değişmeyecek. Dördüncü bölgede sadece eksi gelecektir. Devam ettiğimiz zaman burada eksi iki tane kos on beş gelecek. Payda da bir eksi sin on beşimiz var. Şimdi eksiler birbirine artı yaptı. O zaman burası aslında nedir? iki e, kos on beş yerine şöyle yazalım. Direkt verdiği değeri yazalım. iki tane x geldi. Sin on beş yerine ne yazabiliriz? Ona bakalım. Şimdi bir üçgen çizelim. Üçgenimizde burada kosinüs on beşin x olduğunu söylemiş. Yani komşusu x, hipotenüs uzunluğu da bir. O zaman buradaki e, karşı gelecek olan ifade nedir? bir eksi x karenin kareköküdür. İstersek sağlamasını yapalım. Pisagor uyguladığımızda burada bir eksi x karenin kökünden dolayı karesinden gidecek. bir eksi x kare kalacak. Artı x kare eşittir birin karesine. Evet, gördüğümüz gibi bir eşittir bir geldi. O zaman nedir? Biz sinüs on beş yerine de karşı bölü hipotenüsten dolayı buraya bir eksi x karenin karekökü yazabiliriz. Buradan da cevabımız E şıkkı gelir. Dördüncü sorumuzda toplamanın sonucunu istemiş. Şimdi biz kosinüs on beşin eksi bir ile bir arasında olduğunu biliyoruz. Şimdi burası eksi bir olursa sıfır olur. Eksi birden büyük bir sayı olursa her türlü burası nedir? Pozitif gelecektir. Yani sıfırdan büyük ya da eşittir. Biz onu sıfırdan büyük olarak kabul edelim. Sıfırı almayalım. O zaman nedir? Burası pozitif olarak kalacaktır. Buraya baktığımız zaman da kosinüsün alabileceği en büyük değer bir ve birden küçükler geldiğinde burası alabileceği en küçük değer sıfır ve nedir? Yine aynı şekilde sıfırdan küçükler olacaktır. Yani o zaman biz bu kısmını sıfır almayalım da negatif olarak alalım. O zaman burası artı olduğuna göre aynen çıkar. bir artı kosinüs x olur. Burası eksiyle çarpılarak çıkacağı için eksi kosinüs x artı bir şeklinde gelir. Kosinüsler gider. Cevabımız iki gelir. Beşinci soruda birim çember verilmiş. A H, A H uzunluğunun cinsinden değerini istiyor bizden. Şimdi şöyle yapabiliriz. Bize yirmi açısını vermiş. Burası birim çemberden dolayı bir. Biz O ile P'yi birleştirsek sonuçta yine aynı şekilde burası bir yarıçap olduğu için bir gelecektir. O zaman bu üçgende bu O C ile O P eşit olduğuna göre nedir? Burası yirmi açısıysa burası da yirmidir. Ve iki yirminin iki iç açının toplamından da burası kırk gelecektir. Burada da aynı şekilde elli açısı gelecek. Şimdi burası kırk olduğuna göre şu üçgene baktığımız zaman bu O P açısını veren kırk, O P uzunluğunu veren kırk açısı burası ne yapacak? O H uzunluğunu kosinüs kırk olacaktır. Hatta buradaki P H uzunluğunda sorursa orası nedir? Sinüs kırk olacaktır. Biz O A uzunluğunda tamamı yarıçap olduğu için bir olduğunu biliyoruz. O zaman nedir? A H uzunluğuna bir eksi kos kırk ifadesi kalacaktır.
Altıncı soruda ifadesinin değerini sormuş. Şimdi kos altmış değeri, onu yazalım. Kos altmış değerimiz bir bölü iki. Şimdi kos altmış bir ile kos yüz on dokuza baktığımız zaman, şimdi biz yüz on dokuz değerini şöyle yazabiliriz. yüz seksenden yüz on dokuzu çıkarttığımız zaman buradan nedir? altmış bir gelecektir. Yani kos, pardon, aynen kos altmış bir değeri gelecektir. İkinci bölgede olduğu için eksi kos altmış bir olacak. O zaman nedir? Artı kos altmış bir ile eksi kos altmış bir gidecek. Kos altmış iki ile buradaki kos yüz on sekiz yine aynı şekilde bir artı bir eksi olduğu için gidecek. Ve arada hepsi tamamen gittiğine göre elimizde sadece kosinüs altmış kaldı. Buradan da cevabımız bir bölü iki değeri geldi. Yedinci soruda şekilde belirlendiğine göre x nedir demiş. Şimdi üçgene baktığımız zaman bütün açılarını biliyorum. X'in karşısı şimdi şöyle yapalım. X uzunluğunun karşısındaki açıyı verdiğine göre biz burada kosinüs teoremi uygulayabiliriz. Neydi kosinüs teoremi? Açının karşısındaki kenarın karesi, yani x kare eşittir kırkın karesinden bin altı yüz artı otuz kök ikinin karesinden nedir burası? dokuz yüz çarpı ikiden bin sekiz yüz eksi iki çarpı kırk çarpı otuz kök iki çarpı kos kırk beş değeri gelecek. Şimdi buraya düzenlediğimiz zaman x kare eşittir üç bin dört yüz geldi. Eksi burada da şimdi kos kırk beş var. Kos kırk beş değerimiz kök iki bölü iki, yani şuraya kök iki bölü iki şeklinde yazabiliriz. Ve buradan kök iki ile kök ikinin çarpımından iki gelecek. Paydadaki ikiyi götürecek. O zaman elimizde şunun değerlerimiz kaldı. bin iki yüz çarpı ikiden de iki bin dört yüz değeri geldi. Yani x kare buradan bine eşit olmuş oldu. Biz bini şöyle parçalayabiliriz. yüz çarpı on şeklinde yazdığımızda x karede. Buradan x değerimiz nedir? Karekökünü aldığımızda on kök on şeklinde gelecektir. sekizinci sorumuzda A B C D karedir demiş. C merkezi çeyrek çemberde D G uzunluğunu vermiş. D G uzunluğu T noktasında teğettir. Şimdi D C'nin orta noktası da E verilmiş. O zaman e, biz bu çemberde yarıçapını A desek, burası da aynı şekilde A gelecektir. Buradaki uzun D C'nin tam orta noktası E olduğuna göre o zaman nedir? Burası da A gelecek. Burası X ise burası doksan eksi X oldu. Teğet olduğuna göre C'den T'ye çizdiğimiz zaman teğet olduğu zaman nedir? Dik olarak gelecektir. Şimdi burasının A, burasının A aynı şekilde yarıçaptan dolayı burasının da A olduğunu biliyoruz. Burası doksan derece, doksan eksi X olduğuna göre burası da nedir o zaman? X olmak zorundadır. Bunun dışında biz D T C üçgenine baktığımızda burası iki A vermiş, burasını A vermiş. Pisagor uyguladığımızda nedir? iki A'nın karesinden dört A kare, burası da A kare, A kareyi çıkarttığımızda üç A kare, yani nedir burası? Kök üç A olacaktır Pisagor'dan dolayı. Bize kotanjant x'i sormuş. Zaten x açımızın olduğu yerde bir dik üçgenimiz var. Kotanjantımız komşusu A.
E, karşısı da nedir? E, kök üç a gelecektir. Buradan da cevabımız bir bölü kök üç olur. Şıklarda olmadığına göre eşleniğiyle çarptım. Buradan da cevabımız kök üç bölü üç gelir. Dokuzuncu sorumuzda yukarıdaki grafiği verilen trigonometrik fonksiyon demiş. Esas periyodu kaç radyandır? Şimdi esas periyot dediğimiz ifade grafiğin kendini tekrar ettiğindeki en küçük aralıktan bahsediyor. Şimdi mesela bir nokta aldığımız zaman sıfırla başladığımızda sıfırın olduğu yerde tam tepede olmuş bir değerini vermiş. Aynı şekilde o zaman nedir? Yine bu şekilde bu tepeyi verdiği yerdeki ifade grafiğin tekrar kendi tekrar ettiği, kendini bulduğu tekrar yer. Buradan sonra yine aynı şekilde azalmaya bu şekilde devam ediyor. O zaman nedir? Sıfırdan pi'ye kadar olan aralıkta bu grafiğin periyodudur diyebiliriz. Onuncu soruda şekilde verilenlere göre x kaçtır demiş. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. Ee, biz burada iki beş yani bir dik üçgen olduğuna göre yirmi beşten dört çıkarttığımızda burasının kök yirmi bir olduğunu biliyoruz Pisagor'dan dolayı. Şimdi bunun olduğu bir alfayı bulsak biz. Bütün uzunluklarını biliyorsak oradaki alfa değerini de kosinüs teoreminden bulabiliriz. Buraya kosinüs teoremi uyguladığımızda açının karşısındaki kenarın karesi yani yirmi bir geldi. Eşittir beşin karesi yirmi beş artı dört eksi iki çarpı beş çarpı iki çarpı nedir? Kosinüs alfa değeri. Şimdi amacımız buradaki kosinüs alfayı bulup sonuçta aynı şekilde burası alfa ise burası da alfa gelecektir. Bu alfadan da buradaki x'e ulaşmak. Bu değerleri bulduğumuz zaman yirmi beş buradaki ifade yirmi dokuzu karşı tarafa attığımız zaman eksi sekiz gelecek. Burası nedir? on, on, yirmi değeri geldi. Eksi yirmi çarpı pardon kosinüs alfa değerimiz var. Kosinüs alfayı tek başına bıraktığımız zaman da buradan değerimiz nedir? yirmiyi karşı tarafa attığımızda dörde böldük. iki bölü beş ifadesi gelecektir kosinüs alfa için. Şimdi aynı şeyi dediğim gibi bu üçgende yapacağım. Bu sefer yine burada kosinüs teoremi uygulayacağım. X kare eşittir onun karesinden yüz artı kırk dokuz eksi iki çarpı on çarpı yedi çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfa değerini zaten iki bölü beş bulduk. Şimdi buradaki ifadeyi düzenlediğimiz zaman yüz kırk dokuz yüz kırk dokuz burada sadeleştirdiğimiz zaman beş iki geldi. on dört çarpı dörtten elli altı gelecektir. yüz kırk dokuzdan elli altıyı çıkarttığımızda da x kare değerini buradan doksan üç, pardon doksan üç buluruz. Buradan da x değerimiz kök on üç, kök doksan üç gelecektir. on birinci sorumuzda A B çemberinin çapı iki birim verilmiş. Şimdi çemberin çapı iki birim olduğuna göre yarıçapı bir birim. E C hangisini ifade eder demiş. Şimdi şöyle yapalım. Ee, burada yarıçapı bir. Biz M kö-, e, çemberin merkezinden bu köşeye de bir yarıçap çizelim. Burası da bir geldi. Hatta bu köşeye de bir yarıçapını çizelim. Burası da bir geldi. Şimdi burası ikizkenar. Burası zaten eşit olacaktır. Kollar eşit ve diklik olduğu için ikizkenar üçgen gelmiş oldu. Şimdi, e, bize C D B açısını alfa vermiş. Burası alfa olduğuna göre. Şimdi biz, e, neyi söyleyebiliriz? Burası eşit.
Aynı şekilde hatta şöyle yapabiliriz. Çember yaylarını kullanalım. Mesela e, burası A olduğuna göre çevre açıdan dolayı burası nedir? iki A olacaktır. Merkez açıdan dolayı da buradaki açımız A olarak gelecektir. iki, pardon, iki A olarak gelecektir. Çember yayını gören merkez açı zaten aynısı biliyorsunuz. iki A'yı gördü. Şimdi bize neresi lazım olduğunu bir daha bakalım. Biz şuradaki uzunluğu istiyoruz. Bu uzunluk için. Şimdi bize E C'nin zaten olabilmesi için buradaki açıyı kullanmış. E C'yi kullanabilmemiz için bize karşısı ve buradaki hipotenüs la, şuradaki bir kullanabilmemiz için de hipotenüs lazım. O zaman karşıyı kullanabilmemiz için buradaki iki A'nın sinüsünü alalım. Sinüs iki A'yı aldığımız zaman E C'ye eşit. E C bölü bire eşit daha doğrusu. E, o zaman burada nedir? Biz direkt E C gördüğümüz yerine sinüs iki A diyebiliriz. İkinci sorumuzda B C uzunluğunu vermiş. Şimdi buraya yine aynı şekilde bir alfa diyerek kosinüs teoremi uygulayabiliriz. İlk önce küçük üçgene baktığımızda kök ikinin karesinden iki eşittir ikinin karesi artı birin karesi eksi iki çarpı iki çarpı bir çarpı kosinüs alfa. Şimdi burada e, iki eşittir beş eksi dört kosinüs alfa değeri geldi. Karşı tarafa attık. Eksi üç eşittir eksi dört kosinüs alfa. Buradan da kosinüs alfa değerimizi üç bölü dört bulduk. Şimdi büyük üçgende bakalım. Büyük üçgende tamamına bakıyorum. Bu sefer x'in karesi yine aynı şekilde açının karşısından başlıyorum. X'in karesi eşittir altının karesi artı burada dört var, dördün karesi eksi iki çarpı altı çarpı dört çarpı kosinüs alfa yani üç bölü dört. Burada dörtlerimiz zaten sadeleşti. Burası elli iki eksi on sekiz eksi ikiden otuz altı değeri geldi. Ve x kare değerimiz buradan nedir? on altı olacaktır. Yani x de buradan dört gelir. on üçüncü sorumuzda üç çıtı ile oluşturulmuş bir üçgen verilmiş. Şimdi sinüs x değerini istemiş. Biz şöyle yapsak otuz açısı var burada. Bir dik indirsek o zaman nedir? Burası altmış olacaktır. doksanın gördüğü otuz, otuzun gördüğü üç. Hatta burası da üç kök üç olacak. Bu üçgene baktığımız zaman Pisagor uygulayabiliriz. Hipotenüs dört olduğuna göre dördün karesi on altı eksi üçün karesinden dokuz. Yani şu kısmı da kök yedi kalacak. Bize zaten sinüs x'i istemiş. Sinüs x karşı bölü hipotenüs olduğuna göre cevabımız üç bölü dört gelir. on dördüncü sorumuzda verilenlere göre x nedir demiş. Şimdi burada kırk beş, on beş daha altmış, buraya nedir? yüz yirmi kaldı. Ee, şöyle yapabiliriz. Burada da sinüs teoremini uygularsak eğer. Şimdi e, açının karşısındaki kenarı biliyoruz. Burada da açının karşısındaki kenarı sormuş. O zaman burada başlıyorum. Açının karşısındaki kenar bölü açının sinüsü eşittir x bölü burası sinüs kırk beş. Şimdi altı bölü sin yüz yirmi dediğimiz ifade sinüs altmışa eşittir. Şöyle yazalım. Sinüs yüz yirmi sinüs altmışa eşittir. Ve sinüs altmış değerimiz de kök üç bölü iki. Buradaki kök üç bölü ikiyi de şu ters çevirip yazalım. iki bölü kök üç olarak yazdım. Eşittir x bölü sin kırk beş dediğimiz ifade de kök iki bölü iki. Onu da ters çevirip iki bölü kök iki şeklinde yazdık. Burada baktığımız zaman nedir? İkilerimiz zaten sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman altı kök iki bölü kök üç gelecektir. Payda da kök üç bırakmayalım. Her yeri kök üç ile çarptığımız zaman altı kök iki çarpı kök üç bölü üç gelecek. üç ile de altıyı sadeleştirerek iki geldi. Yani cevabımız buradan iki kök altı oldu.